Üç çeşit mantra yapılabilir. Bir, günde beş altı defa, yirmi yirmi beş defa mesela diyorsunuz ki genel bir mantra. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. beş defa yirmi veya yirmi beş veya otuz. Tekrar ediyoruz. Bir. Kendi kendimize her yerde her zaman bunu tekrar edebiliriz. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz dediğin zaman bütün vücudumuzdaki hücreler bu yönde çalışmaya başlar. İç alem, dış alemde, doğayla da aynı anda temastayız. Doğadaki her şeyin canlı, cansız, bitki, insan, hayvan, her tarafın, her şeyin bir elektromanyetik dalgası var, frekansı var, aurası var. Her şeyden istifade ediyoruz. Her şeye bir şeyler veriyoruz, her şeyden bir şey alıyoruz. Alıyoruz, veriyoruz, veriyoruz, alıyoruz. Aynı zamanda hem içeriden hem dışarıdan bir alışveriş halindeyiz sürekli. İşte Doktor Turan Bey otuz yıl çalıştıktan sonra deney yapa yapa en sonunda böyle bir cümle bulmuş. Çok güzel. Ee, Joseph Murphy'nin adam kırk elli kitap yazmış, hayatı bununla geçmiş. Bütün insanları duayla tedavi etmiştir Amerikalı Joseph Murphy. Onun yaptığını bir tık ilerletmiştir. Kendisine teşekkür ederiz. Güzel bir çalışma. Evet. Ben böyle şarlatan yapan adamları eleştiririm ama böyle güzel çalışma yapan adam olursa da, ilim adamı olursa takdir ederim. Yani takdire şayan güzel bir çalışma. Yani bir beyni etkileyebilen en güzel cümleyi bulabilmek için otuz yıl çalışmak. otuz yıl mantra yapıyor adam. En güzel, en etkili bir cümleyi bulmuş. Muazzam bir şey. Kullanır kullanmaz değişimi dönüşümü hissediyorsunuz. Değişimi dönüşümü üzerinizde hissediyorsunuz.